Ay, yeniden kur. Gulyabani'yi yakalamanın tek yolu tuzak kurmaktır.
Evet.
Siz ikiniz gidin ileride geniş bir çukur kazın.
Biz mi?
Evet siz! Üzerine otlarla kapatın ki görmesin.
Ama görmezse içine düşer.
Aptal herif! Düşsün diye kazacaksınız çukuru!
Ha, <laughs> evet. Gel kazalım.
Sütü olan! Kahya! Siz de gelin şu kapanı başka bir yerde kuralım.
Aptal herif! İki saattir bir çukuru kazamadın.
Ben senin babanın uşağı mıyım? Biraz da sen kaz.
Ben kumandanın damadıyım, kazmam.
Başlarım senin damatlığına. Kazmıyorum işte, yetti artık.
Bak kazmazsan çok kötü olur ha.
Ne olurmuş?
Kumandana söylerim.
Eşol eşek.
Eşşoğlu eşek babandır.
Babama küfür ettin. Benim güzel babama ha? Al sana lan.
Al, şaka yaptım, Şaban şaka, babanı.
Eşol eşek sen.
Ya, Şaban, Şaban kendine gel.
Kaçma lan. Kaçma, kaçma gel.
Ah, ah, burnum, benim de burnum. Uh.
Kaçmasana lan.
Ya Şaban,
Şaşırtma veriyor.
geç karşıma be.
Yumruklarını sık bak.
Al sen şimdi.
Oh! Ulan ben sana göstermezsem.
Şaban.
Nereye gitti bu? Neredesin lan? Ah!
Al sana. Ah, ayağım.
La bana vuracaksın ha sen! Seni ağzına etti! Ah! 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 Ulan ben seni öldürmezsem ulan!
Al Şaban.
Ulan ben seni öldürmezsem!
Şaban bırak.
Kaçma lan! Eşol eşek!
Şaban.
Ah! Kendi kazdığım çukura düştüm.
Aa, bak şimdi.
Basma sana ulan! Basma ulan eşol eşek! Basma! Basma sana ulan! Eşol eşek!
Gel Şaban.
Eşol eşek! Kaçma lan! Kaçma! Ben seni yakalamazsam!
Şaban bırak peşimi. Şaban gelme peşimden.
Bırakma peşini! Katiyen bırakma!
Ay uçurum.
Uçurum bu! Beni kazıklayamazsın! Aaaa! Eşol eşek!
Bana bak Afife, bu iş benim çok canımı sıkmaya başladı.
Yavaş Bayram, dayım duyacak.
Ee, bu dayından da bıktım zaten. Deli olacağım be, başlatma dayından.
Ne bağırıp duruyorsun lan? Sütü olan!
Kumandanım şey...
Şey meyi anlamam. Bir daha seni Afife'nin yanında görürsem canını yakarım. Oo, Bihter Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Babama söyledim, bu akşam gelecek ziyaretinize.
Çok memnun oldum. Tanışmış oluruz.
Of of of. Uy, of. Üf. Sağ ol Emine.
Ay,
Ellerin dert görmesin.
ay, ay elimi tuttun.
Emine, dilin çözüldü.
Aa, konuştun. Sen konuşturdun beni.
Aman susma! Hazır konuşmuşken devam et. Aklına geleni söyle.
Ay, aklımdakini söyleyemem.
Canım ne var söyleyemeyecek.
Ben seni çok beğeniyorum.
Aa, e, ya, sahi mi? Hmm.
Sen de beni beğeniyor musun?
Ee, hmm.
Ama beni sevdiğini sakın kimseye belli etme.
Peki, peki.
Tamam mı? Ölümü gör, kimseye belli etme.
Ulan Ramazan!
Ay, basıldık!